Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere Main Shop'u tanıtmak istiyorum. Main Shop gerçekten harika ürünlere sahip bir reseller arkadaşlar. Kendim de kullanıyorum, gayet memnunum. Açıklamadan linkini bulabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten çok güzel hileler satıyor. Gelip Main Shop'tan yarı fiyatına ürünleri alabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Lay lay lom galiba. Dayıcım şu tipe bakar mısın ya?
Sen işçi olsan bu adama iş verir misin? Allah'ın işine bak hele.
Ya Türkiye'de 10 liraya çalışan Suriyeli işçiler gibiyim amına koyayım. Oh, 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 oh. Amına kodumun çocuğu. Gel buraya kaçma. Sikeceğim seni, kaçma. Kaçma amına kodumun evladı. Allah Allah. Kral da aşak mı geçiyorum ben de? Oğlum ölsene.
Vallahi niye ölmem bilmiyorum.
Bura güvenli bölge falan mı acaba amına koyayım? Aa! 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 Oo, kardeşim yardım et. Abi sikime otur da bir düzeleyim ya abi. Sikime otur sikime. Aa, sikime otur sikime. Kardeşim bir sikime otur orospu. Aa. Sen beni mi çekiyorsun lan?
Yaşaman lazım.
Sen beni mi çekiyorsun lan? Hı. Beni mi çekiyorsun oğlum? He? He? Beni mi çekiyorsun sen?
Yanlış anlaşılma.
Ney? Lan beni mi çekiyorsun? Lan. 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 Uh. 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 Reis kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor, var mı balık?
Çıkıyor 3-5 ya.
Ha, pantolon balığı falan çıkıyor mu?
Pantolon balığı da çıkıyor. Her tür balık çıkıyor bende.
Aa. <clears throat> Satıyor musun?
Hı.
İyi parası var mı?
Vallahi şu an sadece balık satıyorum ya.
Kaplumbağa, köpek balığı onları satmıyor mu?
Köpek balığı istersen satayım sana.
Allah Allah.
Tabii canım.
Ben senden köpek balığı değil de başka bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun?
Özel bir şey dayı.
Özel bir şey. Yapabilir misin?
Bir daha söyle, duyamadım ya.
Özel bir şey diyorum.
Ne? Mesela.
Ya İşte birkaç seks yapamıyorum. Seks sıkıntım var. Onları halledeceğiz.
Adam. O ben de bulamam.
Ne gülüyorsun?
Ben de bulamam öyle şeyler.
Ha. Ya kardeşim sen de insansın hani, yani veririm paranı, hiç sıkıntı yapma. Ne kadar istiyorsan.
<laughs> Benim ilgim yok ya. Erkeklere karşı.
Ya kardeşim tamam, gel sen sadece yaslan duvara, gerisi bende.
Eyvallah, sağ olasın, yok.
İyi param var yani, tekrar aklında bulunsun.
O hayatta paranın köpeği olmamak lazım ya.
O yüzden mi balık tutuyor reis, gözünü seveyim ya.
Ve ne yapalım?
Ha?
E ne yapalım? Göt mü verelim? Ne istiyorsun sen?
Ya kardeşim <laughs> benim teklifimi düşünsene ya, Allah Allah.
Agam senin teklif beni aşar.
Ya niye yaşayacak? Şuraya yaslanacaksın bak şuraya amına koyayım. Çatır çutur yapıştıracağım iki tane finish.
Bak
Reis, köpek balığı vermek ister misiniz satmak yerine?
görüşürüz.
Yolladı mı lan?
Oğlum bak. <laughs> Sal sikerim ben ha.
Reis. Reis kusura bakma. Reis çok zor durumdayım.
Sikerim ben hani bırak.
Reis. Ah reis ah.
Oğlum sal lan.
Reis bırakamam.
Oğlum sal sal.
Baba yapamam baba.
E, adın ne bakalım?
Reis benim adım Kazım. Boyum 1.10.
Nasıl sikeyim? Yazım nereden denk geldin? Git amına koyayım ya. İşim var gücüm var.
Ya reis ben sana dedim ki benim duygularımı hiç etme.
Bırakın.
Sen eyşanlık yaptın, seni zorla sikeceğim şimdi, bekle sen.
Dur dur dur. Ben sana çözeceğim. Bırak beni, ben halledeceğiz şimdi, tamam mı sana?
Ne yapacağız?
Sal. Gel gel, ben sana bulacağım bir şey, dur. Bırak beni be amına koyayım.
Valla. Bırakamıyorum, nasıl bırakacağım?
Belim büküldü, sikeceğim ha.
Nasıl bırakacağım?
Ya nasıl bu? Aldıysan öyle bırak şunu amına koyayım.
Ha dur. Dur o zaman abi ben seni bir... Of! Of!
Ya amına kodum.
Of! Of! Of!
Ya şey sikerim ben. Sikerim.
Çok iyisin.
Senin ben amına koyayım.
Kızıl kafalı. Kızıl en sevdiğim. Lan yaslan şuraya. 2 dakika oğlum, kimse görmüyor.
Amına kodum. Ya oğlum da
Sus. Sus. Of. Oo, of, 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 çömel, çömel, çömel,
ya. Ya. Ya amına kodum.
çömel kral çömel.
Siktir git.
Oo, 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 dur az kaldı, dur <laughs> boşalayım bırakacağım.
Ya senin... Ya amına kodum. Ya seni amına koyacağım ya.
Oo, oo,
Amına kodum. Lan bırak.
oo, oo, Allah. Aa ne oluyor?
Evladını sikeyim.
Aa ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Meydanda yatıyorlar. Lan amına kodumun oğlu, ben sana bir şey mi yaptım? Orospunun çocuğu.
Amına
Amına kodumun çocuğu. Sen amına kodum.
kodum. Amına kodum.
He? Zorla güzellik olurmuş demek ki he?
Kodum.
Zorla güzellik olurmuş demek ki he? Amına kodumun zıp zıbı. Of be, bugün de bir siktik birilerini amına koyayım. Nasıl siktim ama, nasıl göte boşaldım ama 5 posta. <laughs>
Gel gel.
Herkese anlatacağım şimdi bu.
Ben sikeceğim götünü.
<laughs> Herkese anlatacağım şimdi moruk. Bu orospu götten veriyor bu orospu. <laughs> Bu orospu çocuğu götten veriyor.
Amına kodum.
<laughs>
Ne oldu lan amcık?
Bu orospu çocuğu götten veriyor. <laughs> Beyler, beyler ananı da <laughs> Allah.
Gel buraya. Amına siktir.
Oh, oh, oh. Götün de güzelmiş ya, Allah var. Vallahi diyorum yok mu, hayatımda böyle bir karpuz görmedim ama şaplatıyorum.
Tamam hadi artık git lan git lan git.
<laughs>
Sal gerizekalı sal.
Ya sus sus. Oğlum beyazlar içinde sikiyorum seni ya. Vallahi diyorum yok.
Al işte.
Bak helikopter bile pornomuzu çekiyor, görüyor musun?
Normal denk gelmez ki bana.
Bak. Of of of. Dayıyorum dayıyorum dayanamıyorum ya kardeşim. Hatırlıyor musun, sana bir söz söylemiştim. Hatırlıyor musun? Konuşsana orospu evladı, dinlemiyorsun. Hadi saldım seni hadi. Seni bir daha burada görmeyeyim, ananı götünde sikerim seni, tamam mı? Bir daha dini değerlere sövme bir daha, tamam mı? Bir daha dini değerlere sövdüğünü duymayayım senin, tamam mı aslanım? Hadi git.
Ama seni döverim.
Allah'a kitaba sövdüğünü duymayayım bir daha senin. Geri zekalı mal. Oh. Oh iyi oldu, iyi. İyi oldu. Reis eline sağlık, iyi oldu. Bu çocuk Allah'a sövüyor.
Aa, aa,
Nerede o?
Bu çocuk Allah'a sövüyor kral.
kral yok
Allah'ım söylüyor lan sen?
Aynen sövüyor.
öyle.
Yalan söylüyor. Daha yeni sövdü. Yanımda sövdü reis.
Kral bu arkadaş şakacı. Benim şurada arabam kaldı hatta.
Aynen kanka.
Beni arabamı bırakabilir misin?
Aynen. Aynen dostum aynen.
Şurada arkamızda hemen.
Dayı dikkat et. Dini değerleri, kitabı, her şeye sövüyor bak, ben sana söyleyeyim.
Öyle bir şey yok valla. Beni bırakabilir misin?
Ben sana söyleyeyim.
Kafasına sıkarım ki direkt.
Dayı öyle bir şey yok yemin ederim.
Dayı ben sana söyleyeyim, yanında sıkmaya şey senden korkuyor, Allah'tan korkmuyor.
Yemin ederim.
Böyle bir hayırsız orospu.
Bak şu an kanamam başlayacak birazdan zaten çarpıldığımdan dolayı.
Tövbe estağfurullah, ağzımı açtırıyor. <laughs> Ya sus, regl olmuş orospu evladı kanka, kral alma bunu.
La kanamam başlayacak bandaj ver.
Kanaması başlasın burada gebersin amına koyayım.
Ay amına koyayım seni.
Allah dini sövmenin bedeli bu orospu çocuğu. <laughs> Hadi sen de Allah'a emanet reis.
Eyvallah kardeşim, sen de Allah'a emanet.
Orospu evladı kaçma. Reis bu Allah'a kitaba sövüyor. Bunu dövsenize reis. Gözünüzü seveyim.
Niye?
Kanka vurayım mı? Vurayım mı pala?
Kanka bu bak bu. Daha yeni sövdü yanımda.
Birader devlete gidelim, en ufak durumda sıkıntı yok.
Daha yeni sövdü yanımda.
Arkadaş şakacı şu.
Gitsene kanka, gitsene kanka. Aynen ben şakacıyım.
Şu arkadaş şakacı.
Ben şakacıyım kanka, tamam mı? Daha yeni Allah'a dini sövdüğün zaman ben şakacıydım, tamam mı kanka?
Kanka benim ileride arabam kaldı.
Kanka bir ticaretimiz vardı.
Tamam kanka, tamam.
Bandaj olan var mı birader? Bandaj olan var mı?
Tamam, yalan söylemeye devam etsin.
GoPro kaydı aç, GoPro kaydı.
Kanka bir ticaretimiz vardı. 2 dakika onu halledelim mi?
Birader bandajınız var mı?
Kral şu adamı öldürün, ben sizden başka bir şey istemiyorum. Merhabalar, nasılsınız?
Hı hı.
Yok değil.
Merhabalar, nasılsınız?
Bilemiyorum.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? O ne oluyor? Aa, ne oluyor? Gelin bakayım siz şöyle gel. Oo, ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Niye vuruyorsun ki? Nasılsınız hanımefendi? Hanımefendi nasılsınız? İyi misiniz? Aa, hanımefendi böyle kaldı kanka.
Şimdi ben seni fena yapmadım mı?
Fena mı yaptın beni ha? Beni fena mı yaptın kanka? Fena mı yaptın beni? Hanımefendi. Hanımefendi! Ah, ne oluyor?
Gel.
Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor kardeşim?
Gel.
Ne oluyor?
Oo baba öyle bir şey yapamazsın ama.
Yaparım bu arada. Arkadaşın nasıl yaptı? Arkadaşın nasıl yaptı?
Heh.
<laughs>
Acil destek. Acil destek gel.
Acil destek bro.
Gel gel.
Acil destek bro.
Gel limana gel limana.
Acil destek. Geliyorum limana.
Limana gel limana gel.
Geliyorum limana. <laughs> Ulan ya sizin gibi bıdıkları yok mu? Öldüresim geliyor.
Ha öyle mi? Kanka 4274. Limana gel.
4274. Hala hanımefendi vuruyor bak. Hanımefendi ben size kaba kuvvet uygulamıyorum hanımefendi.
Gel gel şuraya gel.
Of, seni şimdi amına koyacağım ben. Bekle. Bekle seni bir sikeceğim götünden, bekle. Amına kodumun kızı ha? Nereye kaçacaksın? Ha? Amına kodumun kızı ha? Uf. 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 Üf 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 üf. Allah Allah Allah.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Çok güzel.
Ah çok güzel.
Hemen seni bir banlatayım baba.
Vallahi çok güzel. Anlat beni kral. Oh aşırı iyi, aşırı iyi. Of. Kral bu karı yakıyor ya. Bu karı neymiş lan bu karı? Bu karı neymiş ya? Oh. Oh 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 oh.
Oh. Ya karı bir dur ya. 2 dakika bir dur ya karı. Karı 2 dakika bir dur ya. Dur diyorum sana ya.
Arkadaşlar geliyor musunuz artık da?
Of. Of.
Gerizekalı mısın? Limandayım, limanda limanda gel şu
Of. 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 Hanımefendi. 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 Bayılıyorum size hanımefendi. Bayılıyorum. Oh. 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 Patladı. <laughs> Patladı. Ananı sikeyim. Ne oluyor kral? Aa, ne oluyor? Bizi bastılar hanımefendi. Bizi bastılar hanımefendi. Hanımefendi. Aa, karı ölmüş. Ben kaçar.
Mermi attım lan. Lan ön mermi attım, ön mermi ölmüyor diyorsun hala.
Kanka ben şuradan quit.